Arkadaşlar bugün B M W Z dört görüyorsunuz. Burada B M W Z dört var. Ve bugün turbo kartlarımı gösteriyorum. İlk B M W Z dörtten başlayacağım. Motor bin dokuz yüz doksan yedi, güç yüz seksen dört, hız iki yüz otuz iki. Geç. Motor iki bin doksan sekiz. Aa, bir dakika. Acura diye bir arabamız var. Şöyle resmini de göstermek istiyorum. Resmi de tam da böyle. Göstereyim. Motor iki bin dokuz yüz doksan sekiz, güç iki yüz elli beş, hız iki yüz altmış. Aston Martin. Şöyle göstereyim bilmiyorsanız. Şimdi son modelini göstereceğim bunun da. Motor dört bin yedi yüz otuz beş, güç dört yüz otuz altı, azami hız max speed iki yüz doksan. Bu arabanın adını bilmiyorum, adını da okuyamıyorum. Speaker diye bir ismi var. Şöyle size de bunu göstereyim. Motor iki bin, güç iki yüz, hızı iki yüz elli. Diğer ki bunu bilmiyorum ben. Aa, bunu bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Motor iki bin beş yüz, güç yüz seksen dört, hız yüz seksen. Aynı marka ama başka araba. Başka bir modeli. Motor beş bin üç yüz, güç üç yüz elli beş, hızı iki yüz on iki. Son model Aston Martin'e geçiyoruz. Şöyle bilmiyorsanız göstereyim. Motor yedi bin üç yüz on iki, güç yedi yüz altmış, hız üç yüz elli dört. B M W on sekiz sırada. Bir dakika. Şöyle gösteremeyeceğim. Bir dakika. Lan. Bir dakika arkadaşlar. İlk önce arabayı size göstereyim. Öyle bir arabamız var. Sakızlardan çıkıyor bu arada. Üstünde turbo yazıyor. Motoru bin beş yüz, gücü iki yüz altmış altı, hızı iki yüz elli. Lotus arabası. Motoru bin yedi yüz doksan altı. Bir dakika bir dakika. Bunu göstereyim. bin yedi yüz doksan altı, gücü yüz yetmiş dokuz, hızı iki yüz üç.
Size altın arabam Kia'yı göstereceğim. Kia. Ama altın. Çok nadir. Motoru üç bin sekiz yüz, gücü dört yüz, hızı iki yüz yetmiş sekiz. Bu arazi aracı Nissan. Şöyle göstereyim. Arazi aracı Nissan. Motoru iki bin, gücü yüz kırk bir, hızı yüz doksan beş. Bizim araba Opel. Daha hızlı ya. Gerçekten. B M W yedi yüz otuz, ondan iki tane var. Motoru iki bin, bir dakika kendisini göstereyim. Motoru iki bin dokuz yüz doksan üç, gücü iki yüz elli sekiz, hızı iki yüz elli. Bu arabayı bilmiyorum. Adını da okuyamıyorum. Motoru bin altı yüz, güç yüz on altı, hızı yüz seksen üç. Volkswagen var. Şöyle göstereyim Volkswagen. Motoru bin dokuz yüz seksen dört, gücü iki yüz, hızı iki yüz yirmi üç. Bir dakika. Öbür araba aynı model, bunu geç. Cadillac arabası. Şöyle göstereyim, güzel bir araba. Motoru dört bin beş yüz, gücü beş yüz, hızı üç yüz. Bir de böyle bir arabamız var. Le Lexus. Lexus'un motoru üç bin beş yüz doksan üç, güç beş yüz, hızı üç yüz. Güzel. Alfa, ara, Alfa şöyle göstereyim. Motoru bin üç yüz altmış sekiz, gücü yüz yirmi, hız yüz doksan sekiz. Volvo diye okunuyor galiba. Motor iki bin beş yüz, güç üç yüz elli, hızı iki yüz altmış üç. Infiniti. Infiniti'den bende üç tane var. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Infiniti'nin motoru üç bin dokuz yüz altmış dokuz, gücü üç yüz yirmi, hızı iki yüz elli. B M W His var. Şöyle göstereyim. Motoru iki bin dokuz yüz doksan üç, güç, güç iki yüz kırk beş, hız iki yüz on. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Bay bay.